<laughs>
Nasıl alınıyor?
Ne?
Nasıl alınıyor nasıl?
Nasıl bağlanıyor? <laughs> Moruk. Bak nasıl alınıyor biliyor musun? Üç kere kulağa, üç kere enseye suyu sür. Ondan sonra komple yıkan.
Come with this one. Check it out. Watch this. Let's go. Let's go.
Ya adam gidip öyle abdest alırsa ömür boyu cenabet dolaşacak. Samet cidden biliyorsun değil mi abdest almayı? Bak taşak geçmiyorum yani. Ha, ben üç kere enseye menseye dedim yani öyle alsaydın ben ömür boyu cenabet. <laughs> Şampuan reklamı çekin diyor.
Tamam mı?
<laughs> Tamam Samet, hepimiz hazırız. Ee, <clears throat> adam e, canlı yayında abdest alacak beyler. İmam power'ı yüksek olan varsa dur lan gözükmüyor hiçbir şey aman ha. <laughs> Nasıl aldığını <laughs> dün akşamdan kalma cenabet bak dün akşamdan kalma cenabet abdest aldıracağım adamı. Şortunu giyecek zaten oğlum. Artık Samet'e cenaze namazı da kıldırırız. <laughs> Adam abdest alacak ya. Lan bir de kapıyı kapatıyor. <laughs> Bir dakika bir dakika ağzını O şeklinde yapsan orada. Ağzını O şeklinde yap. Allah aşkına yapsın diyenler bire bassın. <laughs> Adam yandı mı lan? Beyler sıcak suyu komple açsın diyenler bire basın.
Başı. Oğlum camları niye yıkıyor? <laughs> Neyse Pampa gusülü al. Gusülü al da ben muhabbete de. <laughs> Adama gusül abdesti al. Lan ne kadar manyak bir adamım. Lan adama gusül abdesti al. <laughs> Beyler <laughs> Beyler doğru mu aldı, gülmekten göremedim. <laughs> Atladı hepsini diyor. Ya bizim Samet bildiğin duş alıyor amına.
Uh, yeah, yeah. They said it.
Bir de akşam namazını kıldırsak tam olacak adama. Tamam. Tamam <clears throat> Samet sen bir kurlan, ondan sonra gelirsin. Bak yeni abdest aldın, dışarıda kızlara bakma.